Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya Kral Kupası çeyrek final mücadelelerinde Athletic Bilbao ile Barcelona karşı karşıya geliyor. Katalonya derbisinde ev sahibi Bilbao, deplasman ekibi Barcelona'yı ağırlıyor. Ev sahibi uzun süredir çok iyi bir futbol oynuyor ve oldukça formda. Deplasman ekibi Barcelona ise kadro olarak bence kendi standartlarının altında ve iyi bir oyun oynamıyor. Bu deplasmanda da ben Barcelona'nın işinin kolay olmadığını düşünüyorum. Ev sahibinin zor da olsa kazanmasını bekliyorum. Tahmin M S bir oran iki nokta kırk iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.